Merhaba mikroplarım.
Money is the reason we exist. Everybody knows it, it's a fact. Kiss, kiss.
Önce fotoğrafları indirmekle başlıyoruz. Şimdi videonun sesinin hızlanmaya başladığı yere kadar bütün fotoğrafları büyütüp hepsinin saniyesini 0.3 yapıyoruz. Ses hızlanmaya başladığı zaman da bütün fotoğrafların saniyesini 0.2 yapıyoruz. Silah sesi gelene kadar devam ediyoruz. Ve burada duruyoruz. Şimdi sıra animasyon ekleme kısmında ilk fotoğrafın üzerine basıyoruz. Birinci fotoğraf için sarkaç 1, ikinci fotoğraf için sarkaç 2'ye tıklıyoruz. Ardından bunu bütün fotoğraflar için uyguluyoruz. Burayı içinizden geldiği gibi yapın. İster animasyon ekleyin, ister video, ister benim gibi silah ve falan. Şimdi geri kalan fotoğrafları 0.1 yapıyoruz. Ve yine sarkaç 1 ve sarkaç 2'yi ekliyoruz. Sesin piu dediği yer 0.4 saniye oluyor ve yine 0.1 saniye devam ediyoruz.